Gümüş, sen Derin'i gördün mü bugün?
Sen ne kadar güzel bir gelin oldun.
Bahar'cığım, sen Derin'i gördün mü bugün?
Vallahi buralardaydı ama bilmiyorum. Defne, bu düğünün yıldızı sensin.
Alo Derin, neredesin? Ya kötü bir şey yok değil mi? Tamam güzel, araşırız.
Merhaba güzel hanım. Bir şey ister misin?
İstemem. Çok sağ ol.
Gümüş, neyin var senin? Bembeyaz olmuşsun.
Yok canım.
Sahi mi?
Konuşuruz, tamam.
Tamam.
Dur bakalım küçük hanım. Nereye gidiyorsun sen böyle?
Dolaşacağım biraz ben.
Hayırdır kaptan, ne oldu yine?
Bilmiyorum hocam, bilmiyorum, bilmiyorum ya, tamam mı? Ya ortada sinirlenecek bir şey de yok. Anlamıyorum ya.
Kadınlardan bahsediyoruz abicim, mantık aramayacaksın.
Çok dikkatli olacağını söylememe lüzum yok herhalde. Yolcuların benim için çok değerlidir, unutma.
Hiç merak etmeyin. Durduğumuz her yerden arayacağız sizi.
Bari Defne'yi bıraksaydın kızım. Ne yapacağım ben siz olmadan koca evde?
Teknede koskoca yer var anne. Seni de götürelim.
Aman.
Okyanusu da görmek istemez misin?
<laughs> Deli kız.
He?
<laughs> Hadi canım. İyi yolculuklar. Kendinize iyi bakın, olur mu?
İyi yolculuklar.
İyi yolculuklar.
Hoşça kalın.
Hadi güle güle.
Derine çok kırıldığımı söylemeyi unutma.
Kendinize iyi bakın yavrum.
Kendinize iyi bakın, tamam mı? Seni çok seviyorum küçük kardeşim.
Ben de.
Defneciğim, canım.
Çok eğlenin bizim yerimize de.
Ha, bu arada Gümüş'e de iyi bak.
Tamam.
Az önce yanındaydım. Bir şey çok sinirlenmiş gibiydi. Aşağıda indiremedim. Lütfen ilgilen onunla, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ben ilgilenirim. Sen kafana takma, tamam mı? İyi eğlen.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Yolunuz açık olsun.
Dikkat edin.
Hadi bay bay.
Güle güle.
Güle güle.
İyi yolculuklar kaptan.
Güle güle.
Bye bye. Bye bye. Güle güle, güle güle. Of, fırtına falan çıkmaz umarım.
<laughs> Bir şey olmaz yenge.
Allah kavuştursun bakalım.
Sağ olun baba.
Biz de yavaş yavaş kaçalım babacığım.
Çay içeceğiz daha oğlum. Hadi bahçeye.
Buyurun.
Gümüş de iyi olduysa onu da al gel çaya.
Ben de onun yanına çıkıyorum zaten dede.
Tamam çocuğum.
Pınarları yolcu etmeni bile engelleyecek kadar büyük ne oldu anlatır mısın Gümüş artık?
Derinle sırlarımızı öğrendim.
Gümüş, oyun oynama bana. Ve ne söyleyeceksen yüzüme söyle.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum. Hava almak istiyorum sadece.
Hayır Gümüş Hanım, neyse derdin konuşacağız burada. Sana kaç defa söylemem gerek Gümüş? Bir şey varsa o an söyle. Suratını asıp durma bana.
Bir şey var Mehmet.
Ne var?
Sen Derinle ne yaşadınız ki kız sana aşık oldu Mehmet?
Allah'ım inanamıyorum. Nereden çıkarıyorsun bunları, bu kıskançlıkları? Üstelik de derini.
Ben hiç kimseyi kıskanmıyorum Mehmet. Kız benim gözümün içine baka baka sana aşık olduğunu söyledi. Böyle bir şey senden cesaret almadan nasıl söyler böyle bir şey ya? Nasıl?
Ya o sana şaka yapmıştır, sen de yanlış anlamışsındır, bu kadar.
Niye her şeyi ben yanlış anlıyorum ha? Niye? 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 Ha? Niye bu kadar uğraşmama rağmen, bu kadar çabalamama rağmen yapamıyorum ha? Niye ya? Niye seninle aynı dili konuşamıyoruz biz?
Sen böyle yaparsan ben seni nasıl anlarım Gümüş, söyler misin? Yeter artık, dinlemek istemiyorum seni.
Beni dinleyeceksin. Dinleyeceksin beni, buraya gel. Dinleyeceksin. Herkes, sen bile birbirimize ait olmadığımızı söyleyip duruyorsunuz. Aşk alışkanlıkları ne ilgisi var ha? Ne ilgisi var? Bir anlık gerçek mutluluk için var ya, ömür boyu acı çekmeye razıydım ben. Ama yoruldum Mehmet, yoruldum.
Bana haksızlık ediyorsun Gümüş.
Peki sen? Sen ha? Benimle bebek hakkında tek kelime bile konuşmadın. Ama başkasının bebeğine sahip çıkıyorsun. Peki ben ha ben?
Sen de hala Afyonlu kız gibi sorunlarımızı çözmeye çalışıyorsun. Aramızda bir uçurum var, görmüyor musun Gümüş? Görmüyor musun? Bana ihtiyacı olan birine yardım ettim sadece.
Benim de sana ihtiyacım var, benim de sana ihtiyacım var.
Bana arkanı dönme sakın Gümüş.
Bırak beni! Bırak! Mehmet! Ah! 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 Ah!
Gümüş!